Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte markete gidip marketteki mavi paketli bütün abur cuburları aldık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da eve gelip tatlarına bakıp puanlama yapacağız arkadaşlar. O zaman Elif, hazır mısın markete gitmeye?
Evet.
1, 2, 3. Geldik arkadaşlar. Şimdi markete geldik.
Şimdi mavi şeyleri alacağım.
Evet, mavi abur cuburlara bakıyoruz şimdi.
Hayır, kırmızı değil miydi?
Hayır, mavi.
Aa, kırmızı iyi. Mavi bir şey buldum.
Evet, hadi bakalım. Ne var mavi?
Mavi bir şey buldum.
O ne? Ya hayır ya, tarhana. Abur cubur alalım genelde. Anneciğim bu olmaz çünkü yiyeceklere bakıyoruz. Yiyecek abur cubur. Mavi abur cuburlara bakıyoruz.
Aa, buldum anne. Anne buldum.
Heh, bak mesela bu olur, evet. Bir tane mavi abur cubur bulduk arkadaşlar. Evet.
Şimdi buralara bakalım.
Şimdi şuralara da bir bakalım.
Aa anne, bir tane daha buldum.
Buldun mu?
Evet bak şimdi.
Hani? Ya ondan almıyorduk ama ya.
Bu.
Oreo almayalım. Ha bak o olabilir, evet.
Bu bir de bu bak. Bundan da alalım.
Ama hep çikolata aldık.
Tamam, şimdi soslu bir şey de seçelim.
Onu da mı alalım?
Evet, bunu da alalım. Bu da mavi.
Tamam, bunu da aldık böyle. İkinciyi seçtik. Hadi bakalım.
Şöyle cips falan alalım.
Şuralara bakalım. Evet, mavi başka. Şurada da var. Kek olur mu?
Kek olur.
Hep şekerli şeyler seçtik ya.
Evet ama şekerli.
Tuzlu da seçelim. Gerçi hep dediğim daha iki tane seçtik ama şundan da mı alsak?
Aa anne.
Tamam, şundan da alalım.
Bak, bak mavi bu da. Bunu da deneriz. Olur mu?
Hep çikolata almayalım.
Tamam, son bir tane daha bunu alalım.
Tamam.
Şimdi tuzlu bir şey alırız.
Bunu alalım mı?
Olur istiyorsan.
Ben bir tane buldum.
Başka bir yerlere bakalım.
Evet. En sevdiğim. En sevdiğim bisküvi. Mavi.
Aa,
<laughs> Aa evet. Balık kraker. Mavi balık kraker bulduk. Mavi mısır patlağı olsun mu? Mavi mısır patlağı. Aa, Kraks, evet.
Kıraç değil bu, çubuk.
Tamam, üzerinde Kraks yazıyor ama.
He. Haydi bunu da koyalım mı anne?
Mavi. Mavi paketli. Bunu da mı alsak?
Anne bunu da koyalım mı?
Evet, koyalım. Ya mavi paketli abur cubur dedik arkadaşlar. Ama bulamıyoruz. Hep şekerli buluyoruz.
anne.
Aa Yiğit bak, mavi paketli noodle. Aa, bunu kesin almamız gerekiyor.
Olur.
Evet, bunu da alalım. Mavi paketli. Ama mavi paketli dedim. Sen kırmızı aldın.
Ama maviye boyayacağım ben onları. Şey hani pişirdikten sonra.
Nasıl boyayacaksın? Boya yok ki. Gıda boyası yok.
Evet. Var.
Benim boyam var.
Neyse tamam, onları ayrı tutarız.
Benim boyam var.
Sulu boyayla mı boyarız Elif?
Olur.
Aa Yiğit ne buldun bakayım?
Mavi onigiri buldum.
Mavi.
Mavi 12'de.
Evet, onigiri bulduk arkadaşlar. Bakın. Bu ne? Ton balıklı sushi da.
Ton balıklı, evet.
12'de.
Evet, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Mavi paketli Yupo Ülker'in.
Hem de Ülker'in.
Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha bulduk. Bu ne? Bu nedir Yiğit'ciğim?
Bu da meyveli, ahududulu, evet, bademli bir de vişne.
Meyveli bar. Tamam, bunu da koyalım sepete. Evet arkadaşlar, bir tane de içecek bulduk.
Anne boyum yetmiyor.
Mavi enerji içeceği alıyoruz.
Evet ama boyum yetmediği için sen aldın.
Evet, ben aldım. Onu da koy sepete güzelce. Evet, bir tane daha bulduk.
Evet.
Mavi paketli.
Arkadaşlar normalde ben bundan ya da şundan alacaktım ama boykot olduğu için almadım.
Evet. Evet, boykot olduğu için arkadaşlar bundan alıyoruz. Cipso aldık mavi paket. Elif de buldu bir tane mavi. Sakız mı buldun Elifçiğim? Göster bakayım.
Anne o ne o?
Evet. O ne o? O ne o?
O ne o?
Sakız o ne o? Evet, o ne o aldık bir tane Elifçiğim. Hadi koyalım.
O ne işte?
Evet, biz şimdi yiyeceklerimizi aldık arkadaşlar. Yani bu kadar aldık sayılır.
Bir tane daha mavi bir şey buldum.
Evet, gösteriyoruz şu şekilde. Eve gittiğimizde de göstereceğiz zaten. Şimdilik böyle arkadaşlar.
Ama bir tane
Evet arkadaşlar, alışverişimizi bitirdik. Şimdi kasada ödeyeceğiz Elif, değil mi? Hadi kasada sıraya geç bakalım.
Ana!
Şimdi eve geldik arkadaşlar. Eşyalarımızı aldık. Mavi eşyalarımızı. Hadi çıkar bakalım. Evet.
direkt şey.
Ay, hepsini döktü Yiğit.
Neyse.
Arkadaşlar burada kırmızı şeyler de var.
Neyse.
Yiğit onu kendine özel olarak aldı. Evet, onları çıkaralım arkadaşlar.
Evet bunları kaldırıyorum.
Balık kraker.
Ama anne maya da var.
Abi.
High Life.
Al abi.
Kraks arkadaşlar.
Abi al.
Çokomel aldık.
Bir de içecek.
Ya bunu almak istemiyordum ama çocuklar çok ısrar etti.
Bir de.
Ben de küçüğünden aldım. Evet, içeceğimizi aldık. Mavi içeceğimizi.
Git. Git de.
Cipso aldık arkadaşlar. Mavi paketli.
Buna da.
Lokmalık kek aldık. Evet.
Bu çok güzel.
Hadi bakalım dizelim masaya.
Oraya da aldık.
Oneo da aldık. Hadi dizin bakalım çocuklar. Masaya dizelim. Aa, bunu unuttuk arkadaşlara göstermeyi.
Evet.
Onigiri arkadaşlar.
Onigiri arkadaşlar.
Sırf şurada mavi renk olduğu için onu da aldık. Evet, şimdi hepsinin tadına bakacağız arkadaşlar.
Bir de puanlayacağız.
Evet, puanlayacağız. Evet arkadaşlar, dizdik eşyalarımızı.
Evet, bir de arkadaşlar yetmezmiş gibi üstümü de mavi giydim ya.
Evet, üstünü Yiğit mavi giydi ama Elif'le ben giymedik arkadaşlar.
Evet.
Sadece benim şu mavi.
Hadi bakalım, ilk önce neyden başlayalım?
Bu içecekler arkadaşlar enerji içeceği bu.
Ben de yem içmeyeceğim.
Bakın.
İçmeyecek misin? Tamam. Tamam. Yiğit onun tadına baksın arkadaşlar. Bu arada ben hayatımda hiç bu içecekten içmedim arkadaşlar. İlk defa tadına bakacağım.
Dikkat et.
Bakalım ilk önce bakayım ben.
Niye açılmıyor bu ya?
Bir açayım.
Ben içmiyorum.
Bir yerden.
Çünkü bu şekilde açmamız gerekiyor.
O kapağı yukarıya kaldıracaktım bak.
Uy,
Bak.
Ha tamam, yukarı kaldırmamız gerekiyormuş arkadaşlar.
Geri kapatıyorum.
enerji içecek o.
Şey olmaz.
Kötü mü koktu?
Uy.
<laughs> Kötü kokmuş arkadaşlar, Elif öyle diyor.
Evet açtım.
Hadi bak bakalım. Puanlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bakayım ağzıma.
Kaprisan aynı.
Kaprisan?
Evet şimdi annem deniyor arkadaşlar.
Evet. Evet, şimdi ben deniyorum. Bir bakalım tadı nasıl.
Kaprisan gibi.
Kaprisan. Aa evet.
Ver. Çok sevmiştim. Ben buna kaç
Ben 10 üzerinden 6 veriyorum arkadaşlar.
ben 10 üzerinden 9,5.
Ha, sen beğendin demek ki. Yiğit beğenmiş arkadaşlar.
Bana şimdi getiriyorum.
Babam içirmişti bana.
Hadi. Elif jelibona geçmemizi istiyor arkadaşlar. Jelibon aldık böyle mavi paketli. O zaman bunu açalım.
Aç.
Ama bak şey yapmayacağız. Böyle hepsini bitirmeyeceğiz.
Evet.
Çünkü hepsini bitirirsek karnımız ağrır. <coughs> Karnımız ağrır arkadaşlar.
Karnımız ağrır.
<coughs> Boğazım. <coughs> Gıcık tuttu. Evet.
Ben de aldım bir tane.
<coughs> Enerji içeceği boğazıma bir şey yaptı. Aa, ölüyorum herhalde.
Arkadaşlar şöyle göstereyim bu arada. Bu mavi değil ama yani paketi mavi diye aldık. Normalde Nadıl da mavi değil. Onigiri de.
Ben de yiyeyim bir tane.
Arkadaşlar ben buna 9 veriyorum buna.
900.
9 mu veriyorsun? Elif 9 veriyor, ben 9 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar.
Ben de
Ben de 9 10 üzerinden 3 veriyorum.
3.
Vazgeçtim. 8 vermiyorum. Tadı çok güzel değil. 9 üzerinden, ay 10 üzerinden 5 veriyorum arkadaşlar.
Ben 3 veriyorum. Jelibonu fazla sevmem.
Aynen, jelibon zaten çok fazla tüketmek iyi bir şey değil.
Evet çok tatlı.
Evet şimdi ben seçiyorum.
Tamam.
Gördüğünüz gibi Ülker'in bu da.
Evet, çikolata deneyeceğiz arkadaşlar.
Bu ne lan?
Mavi paketli Ülker çikolatası deniyoruz.
Evet açtım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oo süper.
Dolu dolu.
Zaten ismi de dolu dolu değil mi?
Evet.
Evet, dolu dolu arkadaşlar. Bu da yeni çıkmış sanırım. Mavi paketli Ülker'in yeni
Dolu dolu.
Evet biriniz şunu alın.
çıkmış.
Biriniz bunu.
Tamam. Ay Elif'e küçük.
Evet.
Yeter mi kızım? Elif'e küçük gitti. Yeter mi? Ha. Çok güzel. 10 üzerinden 9.
10 üzerinden 10 arkadaşlar.
Ben 10 üzerinden
Sen bu Yiğit bunu da almışsın ama demin yediğimiz şeye benziyor aynı.
Onu sen aldın.
Ben mi aldım?
Evet onu sen aldın.
10 üzerinden ben ne veriyorum?
Bu Elif 10 üzerinden 5 veriyor arkadaşlar çikolataya.
5.
Ben çok beğendim.
Arkadaşlar bunu açmama gerek yok. Demin yediğimiz çikolatanın küçüğü çünkü.
Elimi sileceğim.
Bunu da almışım ama unutmuşum.
İlk elimi sileceğim. Çekil.
Elif elini siliyor arkadaşlar. Hadi sil de gel anneciğim. Bekliyoruz seni.
Daha çeşit bir sürü şeyimiz var arkadaşlar.
Hadi bu sefer ben seçiyorum.
Aa.
Arkadaşlar bakın en sevdiğim bisküvi High Life. Çok masum bu bisküvi ya bu. Ben çok seviyorum. Yiğit çok fazla sevmiyor ama ben sütle birlikte yemeye bayılıyorum arkadaşlar.
Bir çekebilir miyim? Ya ben ortaya götürecektim.
Açıyorum.
Tamam.
Evet. Yiyorum arkadaşlar.
Onu da bakayım.
Ben bakmayacağım tadına.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bu tuzlu değil şekerliymiş. Annem öyle söylüyor.
Tuzlu değil zaten, evet şekerli. Bu arada hep şekerli almışız ya.
Ben bunu
Mavi pakette çok fazla böyle abur cubur yok arkadaşlar. Belki de var ama bunlar var işte, yani çok sınırlı.
10 üzerinden kaç verirsin High Life'a?
Ben 10 üzerinden en sevdiğim bisküvilerden bir tanesi olduğu için 10 üzerinden 10 arkadaşlar.
Ben fazla beğenmediğim için 10 üzerinden 2.
Aa!
Tuzlu.
Kim seçiyor şimdi?
ben
Ben Elif'te. Elif seçiyor.
Tamam Elif. Arkadaşlar onigiri seçiyor. Ton balıklı şeye sarılmış.
açayım. Açayım.
Bekle Elif, ben açayım.
Neye sarılmış bu?
Ben açacağım ben.
Tamam, yosun.
Yosuna sarılmış arkadaşlar.
Ama kurutulmuş yani şey değil.
Evet. Bir dakika dur arkadaş.
Anne doğru düzgün açın onu.
Aa! Nasıl açtık böyle?
Şey. Birazcık kötü açtınız.
Arkadaşlar üçgen şeklinde pilav. Yakından bir göstersene arkadaşlarımıza.
Bir saniye açayım anne. Evet.
Ama şimdi ya dökülürse?
Bırak Elif. Heh. Bakın.
Ay yosunu kaldı pakette. Neyse tamam.
Şu şekilde arkadaşlar. Bakın burası koptu. Yosunu koptu. Burası var. Şöyle ısırıyorum.
Ay.
Isırıyorum bir tane.
Tamam.
Şu en ucundan ısırıyorum.
Biraz bize de ver.
Tamam.
Oo, afiyet olsun.
Ne
İyi, Elif'e de ver. Ay düşecek şimdi. Hadi puanlayacağız. Nasıl? Güzel mi?
Evet harika.
Oo, ben de şöyle. Ben
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 9.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Arkadaşlar. Evet.
Ben de 9.
Ben seçiyorum şimdi.
Dur Elif yiyecek misin?
Açacağız.
Şundan ağzına koyayım mı kızım? Çok güzel ya. Çok bayıldım buna. Yosununu niye? Yoksa yosun yenmez mi?
Yosun yenir ya. Kurutulmuş yosun yenir. Normal yenmez.
Ay çok beğendim. Hı.
Tamam.
Bakın bu arada arkadaşlar içinde ton balığı da var, dolu dolu.
Ben su içip geliyordum.
Yalnız mavi paketli noodle buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben su içip geliyordum.
Su içip geliyor arkadaşlar Elif.
Ama ben seçecektim.
Ha, Elif Yiğit seçiyor. Evet. Bunu at ağzına istiyorsan.
Sen aç şimdi.
Hı.
Evet.
Beğendim ama yosununu çok beğenmedim. Hadi.
Evet.
Geldim arkadaşlar.
Şimdi o kadar büyük olmayan bir şey seçtim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi vitaminli, bol vitaminli, ahududulu, bir de vişneli, bademli bir de.
Meyveli bar. Değil mi? Meyveli bar deniyoruz arkadaşlar.
Meyveli bar.
Ben yemeyeceğim.
Espri yapacağım.
Elif yemeyecekmiş arkadaşlar.
Espri yapıyorum. Hani bar ya. Bardağı.
<laughs>
Bar.
Bana
Biz
Şöyle.
gidiyorum.
Elif yemeyecek mi?
Ben uyuyayım.
Ama çok güzel. Ben çok severim meyveli barları. Hem sağlıklı atıştırmalık arkadaşlar. Abur cubur gibi de değil. Yani canınız abur cubur istediği zaman böyle meyveli barlardan yiyebilirsiniz.
Yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Ben yemeyeceğim arkadaşlar. İçeceğimi içeceğim.
Sen yemeyecek misin?
Ben yemeyeceğim.
Ben 10 üzerinden 10 puan veriyorum.
Bunu deneyelim.
Ama çok güzel.
Bunu deneyelim.
Onu mu deneyelim?
Evet, Elif seçti. Evet, gördüğünüz gibi şöyle göster. Bu Kraks arkadaşlar ama içi sarı. Açayım.
Ben açabilirim.
İçi sarı mı?
Evet.
İçinin sarı olmasının önemi yok. Mavi paketli diye aldık arkadaşlar. Evet, herkesin yemiş olduğu bir kraker arkadaşlar. Kraks.
Ama sosu değil.
Herkes eminim yiyordur. Ben zaten baharatlısını değil peynirlisini seviyorum arkadaşlar.
Evet.
10 üzerinden
9.
1.
Ben onun üzerinden 10 veriyorum.
Aa. Elif 10 üzerinden 10 veriyor arkadaşlar.
Ben kusacağım.
He?
Kusacağım.
Neden? Kusacak mısın? Ne oldu? Neyden miden?
Çok kötü. Tadı çok kötü.
Kime, neyin tadı?
Kraks'ın çok kötü. Aşırı kötü.
Kraks Yiğit'in midesini bulandırdı arkadaşlar. Allah Allah. Hayır canım, abartma sen de. Yok artık Yiğit, yapma öyle.
Evet.
Arkadaşlar bu noodle'ı sonra ben yiyeceğim. Bunu aldım ama mavi paketli diye aldım. Sonra bunu kendime yapacağım arkadaşlar.
Evet, sıra ben seçiyorum arkadaşlar şimdi. Annem barı yedi.
Hayır, sen seçtin.
Barı yedi. Daha ne istiyor?
Ben seçmedim. Ben seçiyorum. Cipsi seçiyorum.
Ya ben seçecektim onu ya.
Cipsi seçiyorum. Cipso. Hadi bakalım açalım. Elif'in en sevdiği cips. Patates cipsi arkadaşlar. Yiğit de çok seviyor. Evet, deneyelim.
Abi.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu deniz tuzu. Yapay tuz değil yani.
Evet arkadaşlar.
Deniz tuzuyla yapıldığı için bu cips, yani normalde cipsler çok sağlıklı olmuyor ama en azından deniz tuzuyla yapıldığı için biraz daha masum kalıyor.
Bu şey. Bu şey.
Bir de arkadaşlar bu şey.
Bu deniz tuzu değil, bu normal tuz diyor burada.
Deniz tuzu nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Denizden su alıyorsunuz, onu tavaya koyuyorsunuz, kızartıyorsunuz, tuzu çıkıyor böyle.
Hı hı. Aa.
Evet, tuzu çıkıyor. Deniz suyu eriyor, tuzu çıkıyor.
Hayır, bu deniz tuzu değil, bu normal tuz.
10 üzerinden 9 veriyorum arkadaşlar.
Ben de 10 üzerinden 10 veririm, güzelmiş.
Bu deniz suyu değil, bu normal tuz.
Şimdi ben seçiyorum.
Evet, sen yemeyecek misin?
Şimdi ben seçiyorum. Şöyle boykot olan arkadaşlar.
Ben ondan yemeyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Çocuklar aldı arkadaşlar.
Ben yiyeceğim.
Ye bir tane.
Ben boykot yememeye çalışıyorum arkadaşlar.
Bir tane ye.
Benim geçmiş videolarımdan bir tane Ruffles mıydı? Videosu vardı. Onu yayından kaldırdım zaten. Ben artık boykot yemeyeceğim arkadaşlar.
Şöyle görünüyor.
Yani
Bakın. Hatta bir kere arkadaşlar çok istiyorsanız anneme şaka yapacağım bununla.
Anne doydum.
Bununla anneme şaka yapacağım. İçine şey dolduracağım. Diş macunu öyle vereceğim.
yemem ki, yemem. Zaten yemediğim için, boykot ürünü olduğu için. Ha, şeye yapabilirsin. Eti negro.
Yani negro.
Negro'ya yapabilir arkadaşlar.
Negro değil arkadaşlar. Negro zenci anlamına geldiği için Nero olmuş.
Öyle mi?
Evet, negro zenci anlamında.
Aa, eti.
Hani karada ya zencilerle dalga geçiyorlarmış. Negro. O yüzden Nero olmuş.
Ha.
Şöyle yiyorum arkadaşlar. Yani kömür gibi.
Ben yemeyeceğim.
10 üzerinden 6 veriyorum.
Tamam. Şimdi kim seçiyor?
Sen en başta.
Ben.
Ben balık krakeri seçiyorum arkadaşlar. Mavi paketli. Eti balık kraker. Hadi bunu deneyelim. İçi mavi mi acaba? Bilmem, bir bakalım. Aa, çok güzel. Cips gibi. Arkadaşlar bakın, küçük küçük minik minik bakın.
Arkadaşlar sizin kadar.
Aa, minicik minicik.
Kokusu var mı?
Bence çok güzel. Ay, kocaman balıklar. Minicik. Kocaman mı minicik mi? Tabii ki de minicik.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Yemeyeceksen koy anneciğim oraya.
Arkadaşlar midem birbirine karıştı resmen.
Evet, her şeyi karıştırdık arkadaşlar. Balık desem midemizde var. Pilav desem var. Cips desem var. Ondan sonra jelibon desem var.
Şey var. Bar var.
<laughs> Meyveli bar var. <laughs> Bütün mideyi
Bu
İçecek
karıştırdık.
var, bu var.
var.
İçecek var.
Bu var.
Her.
Ben evet Oreo ama ben Oreo yemiyorum. Çokomel arkadaşlar. Benim yaşıtımda olanlar Çokomel'in ne olduğunu daha iyi bilir arkadaşlar.
Açacağım. Evet.
Çok eski çikolatalardan arkadaşlar.
Hani açacağım.
Evet.
Çokomel.
Ben göstereyim 3 tane.
Evet.
Hatta arkadaşlar Elif bir paket almak istedi ama çok fazla değil mi?
Evet. Benim küçüklüğümün çikolatası.
Evet, Çokomel. Çokomel.
Çok severdim ya. Küçükken çok yerdim Çokomel.
Anne ne güzel değil mi?
Evet 3 tane. Ha, biri Elif'in, biri senin, biri benim.
Evet, 1 2 3 son yetti.
Evet.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi paketi böyle.
Güzel.
Bu arada arkadaşlar harf çıkıyor. Böyle A yazıyor mesela.
Aa, bende de N çıkmış. Niğde'nin, Hande'nin N'si.
Hande.
Benimki E. Y.
Bakın gördüğünüz gibi.
Elif'inki Ş.
Benimki Ş.
Hı hı. Hmm. Ben bunu 10 üzerinden 10 veriyorum.
10 üzerinden 5.
Küçüklüğümün çikolatası.
Ben bunu 10 üzerinden 10 veriyorum.
O?
10 üzerinden 10.
Aa, biz bunu açmadık mı?
Hayır, açmadım.
Aynı ama onun.
Aynı, evet, bunu aç. Arkadaşlar demin fındıklı çikolata denedik. Bunu da almışız fındıklı çikolata. Gerçi bu kahve dünyasında ama bunu açmamıza gerek yok herhalde. Çünkü demin, gerçi açalım mı bilmiyorum.
Ama yedik aynısı fındıklı.
Açalım.
Ne dersiniz arkadaşlar, açalım mı? Ama o Eti'ydi, bu kahve dünyasının.
Evet.
Açalım ya, bakalım Eti'ninki mi güzel, kahve dünyasınınki mi? Hadi bakalım.
Atıcı ne? Atıcı ne mi?
Evet. Eticin mi?
Atıcı.
Eticin.
Atıcı ne? Atıcı ne?
Hadi bakalım bir parça. Neyse.
Arkadaşlar üstünde Ülker yazmıyor çünkü Ülker'in olmadığı için ben yemeyeceğim
Yok anneciğim, ben yemeyeceğim. Dur, ondan deneyeceğim.
Ama bir tane.
bundan. Al.
Dur.
Midem birbirine çatıştı yani.
<laughs>
Ben hep bir tane bunlar. Anne abime bir tane bundan verdim.
Ben bu çikolataya bayıldım.
Yüzümün tadı güzel. Ama ben de bayıldım.
Eti'den daha güzel.
Evet, şimdi yeni bir tane seçiyoruz arkadaşlar.
Eticiden daha güzel.
Çok güzel.
Dankek.
Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar orada fark ettiyseniz her şeyi Ülker aldık ya da Eti. Oreo dışında. Şöyle dankekimiz var arkadaşlar.
Mavi paketli.
Hindistan cevizli çayla yenilen.
Evet.
Anne doydum mu annem yiyeceğim. Şimdi benim şeyimi açıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle görünüyor.
Ben de bir tane bakayım. Evet. Sen?
Yemeyeceğim mi? Ben ısırmadım.
Tamam, yesene. Yesene sen. Tek lokmalık arkadaşlar böyle. Ben çok seviyorum kekleri.
Tadı bir şey andırıyor da.
Hindistan cevizli.
Oh. Bu çok şekerli.
Hı?
Çok şekerli arkadaşlar bu.
10 üzerinden 7.
10 üzerinden 8,5.
10 üzerinden 10 veriyorum.
Evet, Dankek lokmalık Hindistan cevizli 10 üzerinden 7. Sen?
8,5.
Tamam. Ha.
Evet. Şimdi yeni bir tane seçiyorum.
Ay gene mi çikolata ya?
Dido.
Ben yemeyeceğim bu sefer.
Dido.
Evet, ne kaldı? Bu noodle kaldı
Yemeyeceğim.
Bir de
arkadaşlar.
Yemeyeceğim.
Bir de şey kaldı.
sakız.
Sakız kaldı.
Onu en sonunda deneyelim.
Ben bunu birazdan kendime yapacağım.
Ben yapacağım.
Ya hayır, benim bu.
Bir de içinden harbiden şey çıkıyormuş. Mavi çıkıyormuş.
Yok. Hadi. Neyse, en son sakız çiğnememiz iyi olacak arkadaşlar. En azından ağzımızdaki artıklar sakızla birlikte gider.
Anne, anne ben onu denemek istiyorum.
Tamam.
Anne. Üstü fıstıklı bunun.
Ben de bir tane ısırayım puan vermek için.
Ben de sürüyorum şöyle. Sesine bakın.
Güzel. Çok güzel.
Yiyorsan.
Abi.
Ama 10 üzerinden 10 değil, 9.
Arkadaşlar şöyle bir noodle'ımız var.
10 veriyorum. 10.
Şöyle bir noodle'ımız var arkadaşlar.
Evet.
Arkasında zaten yazıyor.
Şimdi de Elif'i dinliyoruz arkadaşlar. Noodle'ı tanıtıyor Elif.
Arkadaşlar bunu suya atın diyor. Biraz da su atacağız ve karıştıracağız. Sonra da ne diyor? Sonra
Sonra da hapur hapur yiyeceğiz.
Evet.
da tuz koyun diyor.
Arkadaşlar en beğendiğim.
Dur, sus be.
Bir dakika, sakız.
Sonra da tuz koyacağız.
Evet, bu arada en beğendiğim bu oldu arkadaşlar.
Anne çok naneli.
Benim içeceğim bu. Bu.
Ama çok naneli.
Evet, Yiğit'in en beğendiği o oldu. Benim de en çok beğendiğim arkadaşlar, bu mavi paketli yiyeceklerin arasında en beğendiğimi gösteriyorum şimdi size.
Ben sakız şimdi çiğnemeyeceğim. Var mı?
Hayır. Kahve Dünyası tam bol çikolata.
Bir dakika. Ha.
Bunu çok beğendim arkadaşlar.
Ben su içmeye gidiyorum.
Kesinlikle.
Şeker krizine girdim resmen.
<laughs> Ama ilk önce sakızın da tadına bakacağız. Bekle.
Tamam bekle, su içeyim öyle bakacağım.
Naneli arkadaşlar.
Anne ama çok naneli.
Açayım mı?
Ben yemiyorum.
Hayır, fazla naneli değil.
Ama çok...
Elif naneli sakızları çok sevmiyor arkadaşlar.
Hayır, acı diye korkuyor.
Evet, biraz böyle ağzı yakıyor ya, mentollü olduğu için mi sevmiyorsun anneciğim? Ama ağzımızı ferahlatıyor.
Anne sen...
Buz ferahlığı diyor, birazcık sana ağır gelebilir Elif'ciğim. Ama ben hemen bir tane ağzıma atıyorum.
Buz ferahlığı. Gitgide ağzıma buz ferahlığı tadı geliyor.
Allah! Düştüm.
Çok güzel. Harika. Beni gerçekten ağzımdaki böyle sanki yemeklerin
Al ağzını aç.
Yo, benim canım istemiyor. Al.
kokusunu aldı götürdü. Pembe.
Vallahi benim en sevdiğim bu arkadaşlar. Açıyorsun paketi. Bakın.
Ya ben de çok istiyorum.
Burada açın. Hayır, bunu içemezsin fazla.
Tadına baksın. Aa. Bakacak mı? Bardağa koyayım mı?
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Hangisi? Bu mentollü değil. Ha, sakız mentollü, evet. Neyse hadi kapatıyoruz videomuzu.
Ben en çok bunu beğendim.
Elif en çok jelibonu beğenmiş. Ben çikolatayı beğendim. Yiğit de içeceği beğendi arkadaşlar. Arkadaşlar taklit videolarımı izlemeyi lütfen unutmayın. İzliyorsunuz ama beğeni çok az oluyor. Lütfen yani emekle emek ediyorum. Emek harcıyorum videolara arkadaşlar. Emek için lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Çünkü sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
B'ye.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.